yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa elli beş cevapları Yıldırım Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa elli beş cevapları Yıldırım Yayınları. Canlılarda mayozun önemi nedir? Aşağıdaki araştırma etkinliğini yaparak bu soruya cevap arayınız. Cevap, mayoz bölünme eşeyli üreyen canlılarda görülen bir üreme şeklidir. Mayoz bölünme eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağladığı için canlılar için önemi çok büyüktür. İnsanlar dahil hayvanların neredeyse tamamı ve bitkilerin çiçekli olanları üremelerini eşeyli üreme şeklinde yaparlar ve nesillerini devam ettirmek için mayoz bölünmeye muhtaçtırlar. Eşeyli üreyen canlılarda üreme hücrelerinin mayozla oluşması neden önemlidir? Cevap, gametler mayoz bölünme üzerinden oluşmaktadır. Yani gametlerin oluşması için yapılan hücre bölünmesine mayoz bölünme denmektedir. Not, mayoz bölünmenin temel amacı eşeyli üreyen canlılarda kromozom sayısının sabit tutmak ve kalıtsal çeşitliliği artırmaktır. yedi. Sınıf Yıldırım Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa elli beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.